Arkadaşlar bugün sizinle beraber Roblox oynayacağız. Ben siz yokken bayağı bir yine oynadım. Biz şöyle kendi yerimize gidelim. Duvarın içinden şöyle geçelim. Abi sen burada ne işin var? Abi gözünü seveyim. Bu buralara git. Sen niye burada takılıyorsun? Benim olduğum yere gel abi. Allah, tırmandım. Ben de onlardan var arkadaşlar, görüyorsunuz. Siz yokken ben yeni bir tane arkama şey taktım. Şimdi biz şuradan gidelim. Hmm. Bu arkaya geri gelmiş. Hep arkaya geliyor arkadaşlar. Biz şimdi şunu çekelim şöyle. Hoppa. Buraya gelmek isteyenler gelemeyecek. Biz şöyle buraya getirdik. Tamamdır. Biz şuradan geçelim. Hoppa arkadaşlar. Biz böyle geçelim. Yerimize vardık. Şimdi ben burada biraz kaldır, halter kaldıracağım arkadaşlar. Arkadaşlar. Hoppa. Ben o halter kaldırma sayısının altı yüze çıkmasını çok istiyorum arkadaşlar. Bir türlü altı yüze çıkmadı o sayı. Çok az kaldı. Ve altı yüz. Tam altı yüz şu an. altı yüz. Bakalım. Bakalım bundan şimdi artık iki tane taşıyabilecek miyiz? Arkadaşlar bak bakalım. Allah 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 Allah. Yavaş bir şekilde taşıyoruz. Biz şöyle ilerleyelim. Hadi. Oluyor arkadaşlar. Abi kalkıp yardım etsene. Bir yardım et. Yardım edin abi. Arkadaşlar bir sefer biz yardım etseler ne olur diyor. Arkadaşlar bunlar bize sanırım güç veriyor. Şu arkamdaki olanlar. Arkamda olan şeyler bize sanırım güç veriyorlar. Biz ağırlık taşıyalım biraz. Sonra o en ağırını taşımaya çalışalım. Ah, uy.
Keşke bin yapabilsek biz o halter kaldırma sayısını. Oy arkadaşlar görüyor musunuz? Bayağı bir istiyor artık enerji. Bunu, biz o enerjiyi nasıl toplayalım? Çok fazla enerji yapmamız lazım. Çok fazla enerjiyle devam edeceğiz. Biz artık. Çok enerjimiz olması lazım. Biz şuradan şöyle gidelim aynı zamanda. Enerji de alalım oraya giderken. Abi yardım et. Abi abi abi. Abiye bak ne hızlı ha. Şu abiye bak çok az. Abi sen niye karşıya geçmiyorsun? O geçebiliyor mu geçemiyor mu bilmiyorum arkadaşlar. Ben şuradan bir eksilteceğim. Şöyle. Şimdi oluyor. Geçiyor, oluyor, oluyor. Çok az kaldı, çok az kaldı. Bir tane oldu bile. İki, üç. Tamamdır. Taşımaya çalışalım biz şunu arkadaşlar. Allah Allah Allah. Yok. Arkadaşlar bu ne kadar çok güç gerektiriyor ya. Ben bir önceki yere gidiyorum şöyle. Hoppa. Abi çekilir misin? Biz bunlardan şöyle üç tane alalım. Turtalardan da alalım. Çekilir misiniz? Biz şöyle gidelim. Arkadaşlar bakalım bunların hepsi birden bize ne kadar enerji verecek. Turtalar oldu bile. Turtalar oluyor. Evet.
Oha oha, nasıl düştün acaba?
Hepsi oldu. Allah.
Ay benim acıdı.
Görüşürüz arkadaşlar.
Nasıl düştün acaba?
Bu videodan bu kadar olsun.
Nasıl düştün acaba?
Bay bay.